Tutmuyor.
Evet arkadaşlar, Dino Park'tayız.
Değil mi? Çektin mi?
Çektim anneciğim.
Hadi anne gidelim.
Şunu çekemedim İhsan. Şurada başlatmadım ya. Neydi bu İhsan? Her yere oynuyor, aman tanrım.
Hadi gel resim çekeceğim. Yanına git, yanına git. Poyraz. Poyraz hadi.
İhsan o ne?
Poyraz sen de dur. Abi de dursun, resim çekeceğim.
<clears throat> Monaglanus.
Hadi. Bana bakın. Aha, orada bir şey var.
Hadi gidelim gidelim gidelim.
Poyraz.
İhsan şuna bak.
Arabaya bin, arabaya bin. Koş. Poyraz koş, arabaya bin.
İhsan şunun büyüklüğüne bakar mısın? İhsan.
Allosaurus.
İhsan. İhsan şunun büyüklüğüne bakar mısın?
Evet.
Koş. Poyraz bin arabaya.
Önce arabaya geldiler.
Araba çok ıslak.
Islaksa oturmayın.
Oturmayın. Tamam.
Araba çok ıslak.
Gel.
Gelin.
Aman tanrım. Renk renk. İhsan.
Ne?
Bak. Şuraya bakar mısın? Karşıya bak İhsan.
Ay gördüm onu, gördüm gördüm.
Gördün mü?
Guanosaurus. Guanosaurus değil. Bu dinozor başka bir. Bak dişlerine bak.
Elini ısıracak İhsan, elini ısırıyor. Isırıyor.
Hadi gel.
Şuna bak. Güneşten fazla gözükmüyor ama.
Bunun sensörü var mı?
Aa! <laughs>
Onun içinde ya.
İhsan o neydi?
Sen geç yanına.
Baba öyle bir korktum ki.
Geç yanına, resim çekeceğiz.
Hayır.
Gel beraber gidelim.
Korkma, korkma onlar. Bak nasıl bağırıyor.
Bu oynar böyle. Bir şey yapmaz bu.
Bak.
Bak bir şey yapmaz bu.
Elini de oynatıyor.
Bak.
Elini tutabilir misin İhsan?
Tabii. Tut elini. Hadi çek, resim çekeceğim.
Elini tut bakayım.
Anne.
<clears throat> Poyraz çok korkuyor ya.
Gerçekten ürkütücü gözüküyor. <laughs> Allah'ım. Ürkütücü gözüküyor İhsan.
Poyraz çok güzel dinozor bu bak. Bak beni sevdi.
Ama bu elini ısıracak. Bak.
Bak ısırmaz bak ısırmıyor bak. Bak ısırmıyor.
Ama baba ısırıyor bazen.
İyi. Poyraz hadi resim çekeceğim yanaş. Hadi.
Ama baba.
İhsan sen geç oğlum.
Ben gitmeyeceğim.
Bu korkuyor gel gel. İhsan bu korkuyor gel.
Korkulmaz ama.
Ay ben arabada kalacağım.
<laughs> Tamam gel gel.
Bak bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Bak bir şey diyeceğim. Bunlar Poyraz bir şey diyeceğim. Bunlar gerçek değil. Bunlar gerçek değil ki. Bunlar oyuncak. Oyuncak bunlar. Gel.
Ama arabada kalacağım.
Tamam gel arabaya gidiyoruz gel. Gel buradan gidiyoruz arabaya. Gel. Polat.
Tamam hadi.
Bak.
Anne bunun adı neymiş? Bunun adı neymiş?
Bakalım. Bakalım. Baryon. Baryoni diyor. Wow. 9,5 metre uzunlukta. 2,5-3 metre boyları oluyormuş. 1700-2700'e kadar kiloları yükselebiliyormuş.
Aa, hadi gel.
Yok abi yok.
Anne arabada kalacağım.
Wow.
Anne arabada kalacağım.
Tamam. Tamam anneciğim.
Anne gidelim artık.
Hayatım istersen sen Poyraz'ı kucakla.
Arabada kalacağım. Baba arabada kalacağım.
Tamam. Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Şimdi benim kucağımda hangi dinozor alamadı?
Bak sinir misin ya?
Bir tane dinozor alamadı biliyor musun?
Ama baba arabada kalacağım. Ya ağzını sıçayım bir dur ya.
Terbiyesiz yapma İhsan.
Anne. Ben bir dinozora bakıyorum.
Poyraz bak tavuklar var.
Gel hadi.
Poyraz tavuklar var burada. Burası neymiş?
Anne. Anne dinozor var mı burada?
Bakalım dinozor var mı burada, ne varmış? Aktiviteler varmış burada.
Başka peki dinozor?
Tavuklara bak.
Anne burada dinozor yok.
Dinozorlar öbür tarafta aşkım.
Ne tarafta?
Ne tarafta dinozorlar?
Öbür tarafta gel.
Bu tarafta mı?
Gel. Gel bu tarafa, biz yanlış geldik. Gel.
Yanlış yol mu geldik?
Hı hı.
Ne taraf?
Şu taraftan gideceğiz. Babanın olduğu tarafa git. Poyraz biraz korktu.
Bak burası tuvalet buraya gel.
Dinozorlar hareketli olduğu için onu biraz sakinleştirelim.
Sen gel arabaya bin.
Sonra videoya devam edeceğiz.